Merhaba, ben DenizCan. Bugün sizlere yeniden bir nefes uygulaması sunmak istiyorum. Nefes çalışmalarına yavaş yavaş buradan başlayıp devam edeceğimizi umuyorum. Bugün stresi yönetmek için nefesi kullanacağız. Stres anından önce hazırlıklı olmak ve bu konuda çalışmış olmak gerekiyor. Nefes çünkü bir bütün olarak beyin kimyasallarını etkiliyor. Bu tarz nefes çalışmalarını egzersiz gibi düzenli olarak yaptığınızda, stresle karşılaştığınızda ya da stresli bir durumda olduğunuzda da stres seviyenizin düşükte kalmasını sağlıyor. Bugünkü nefes çalışması genel olarak sakin, sevgi dolu bir ritimde yaşamınıza devam etmenizi ve stresli durumlar karşısında iradenizin güçlü olmasına yardımcı olacak nitelikte. Sözü uzatmadan hemen başlayalım bence. Şimdi ve burada yaşamınızı daha iyi ve daha güzel olana taşıyacak olanı öğrenmeye ve öğrenerek hayatınızı güzelleştirmeye hazır mısınız? Başlayalım o zaman. Sakin ve kendine kalabildiğin bir alandasın ve sırtın dik. Gözlerinin açık ya da kapalı olması hiç önemli değil. Şimdi başlıyoruz. İlk önce burnundan bir nefes al ve nefesini burnundan ver. Şimdi ben üçe kadar sayarken nefes alacaksın. Bir, iki, üç. Tut nefesini. Bir, iki. Yavaşça bırak. Bir, iki, üç, dört, beş. Tut nefesini. Bir, iki. En baştan alıyoruz. Bir, iki, üç. Tutuyorsun. Bir, iki, beşe kadar veriyoruz. İki, üç, dört, beş ve tut. Bir, iki, Tekrar alıyorsun. Bir, iki, üç. Tut. Bir, iki. Ver. iki, üç, dört, beş. Tut. Şimdi bırak ve kendi normal nefesini takip et. Nefesini dinle. Kendi ritminde aksın. Şimdi yeniden en baştaki egzersize dönüyoruz. Al, iki, üç, tut, bir, iki, bırak, iki, üç, dört, beş, tut, bir, iki, yeniden al, iki, üç, tut, bir, iki, bırak, iki, üç, dört, beş. Şimdi tut, iki, bırak ve normal kendi nefesini burnundan alıp ver. Nefesini bir takip et bakalım. Bir değişiklik var mı? Şimdi en başa dönüyoruz. Son kez bir tur daha yapacağız. Alıyorsun. Bir, iki, üç. Tut. Bir, iki. Şimdi yeniden ver. Üç, dört, beş. Tut. Bir, iki. Alıyorsun. Bir, iki, üç. Tut. Bir, iki. Ver. İki, üç, dört, beş. Tut. Bir, iki. Alıyorsun son kez. Bir, iki, üç, tutuyorsun. Bir, iki, vermeye başla. iki, üç, dört, beş ve normal nefesindesin. Burnundan alıp veriyorsun. Alıp veriyorsun. Ve nefesini izle, takip et. Evet, çalışmayı tamamladık. Bu bir egzersiz, bunu unutma ve bunu gün içerisinde her aklına geldiğinde, toplu ulaşımdayken, çalışma sırasında, televizyon izlerken, birisi sana bir şey anlatırken, e, içinden sayarak öğrenip tekrarlayabilirsin. Öğrenene kadar bu yayını birkaç kez dinlemeyi tercih edebilirsin. E, bir ay, iki ay boyunca bu nefes egzersizine devam ettiğinde, zaten ettikten sonra da e, fark edeceksin kendindeki rahatlamayı. Daha sonra da tepkilerindeki ya da olayları algılayışındaki rahatlığı fark edeceksin. Umarım sizlere yardımcı olur. Bir sonraki uygulamada görüşmek üzere. Hoş ve sevgiyle kalın.